Evet, bugün de çok şahane güzelim. Evet, bu çirkin kıyafetim pislenmiş. Şöyle çamaşır sepetine atayım. Evet, bugün çok güzelim. Topumu aldım. Çıkıyorum dışarıya. Biraz top sektirmek için. Evet, hava çok sıcak ya. <clears throat> Kıştayız ama ben em, Antalya'da olduğum için hiç soğuk hissetmiyorum. Normal. Evet, çok iyi. Şunu şöyle koymak istiyorum. Gerçekten çok iyi havaya. Hay, ne güzel çiçeklerim var burada. Evet. <clears throat> Şöyle şuna bineyim elimle. Şöyle yön vereyim. Havuzumda gezeyim. Buradan çıkayım. Yemek yemiştim. Bir dondurma yiyeyim. Evet, gün güzel geçiyor. Paketini açtım dondurmamın. Evet, çok güzel. <clears throat> Minicik bir dondurmayla tek lokmada bitti. Evet, çiçeğimi aldım. Kaktüsümü aldım. Tekrar koyacağım. Ham. Çok güzel bir gün. Evet, çiçeklerime bakayım şöyle. Evet, onlar da çok güzeller. Hem. Biraz kitap okumak istiyorum. Canım çok sıkıldı. Evet, şöyle macera kitabı aldım. Hmm, çok güzel. İlgimi çekti. Hmm, çok güzel. Evet, kitabın ellinci sayfasına geldim. Hemen şöyle koymak istiyorum. Tamam. Şöyle kaktüsümü sulayayım. Öyle biraz sulayayım. Çünkü kaktüsler çok su sevmez. Evet, kardeşim hediye ettiği biraz arabaya da baktım, oynadım. Erkekleri hiç anlamıyorum, arabayla oynuyorlar. Neyse. Ben biraz topumla oynayayım. <clears throat> Evet. Çok iyi. Topumu çok seviyorum. Evet, lalem de çok güzel. Ah, bu koku da gerçekten evi çok güzel bir koku yayıyor. Evet. Kar kürem çok güzel. Şöyle biraz sallayayım. Evet. Tamamdır. Şöyle bakayım. Evet, kirli sepetinde bir tane kıyafetim var. Ben de o kıyafetim nerede diyorum. Meğerse oradaymış. Evet. Tamamdır. Çok iyi. Şöyle biraz gezeyim. Of ya, ben biraz topla oynamak istiyorum. Acaba topumu alıp basketbol sahasına mı gitsem? Hmm. Ya da hayır. Basketbol erkek işi. Ama ne yapayım, ben de hoşlanıyorum. Neyse. Tamam. Evet.
Ben en iyisi biraz yüzeyim. Olamaz, maya almayı unutmuşum. Bu eve zaten niye taşındım? Of. Bak şu kirli sepetindeki kıyafetimi giyineyim diye düşünüyorum. Ve zaten kirli olduğundan dolayı havuzda bununla yüzebilirim. Çünkü mayom yok. Ve hava çok sıcak. Hadi bakalım. Hoppa. Çok güzel yüzüyorum. Evet. Çok güzel. Ay, ferahladım resmen. Şuradan karpuz şeyini alacağım. Karpuz şeyi de hep böyle batıyor. Şöyle koyayım. Tamamdır. Çok güzel eşyalarım var. Evet, burada da top sektirebiliyorum. Top sektirmeye bayılıyorum ya. Evet. Çok iyi. Burada da top sektireceğim. Tamamdır. Çok iyi. Evet, ben şimdi buna binip biraz gezmek istiyorum. Of, suda çok yüzdüm ya. Canım sıkılıyor suya girdiğim an. Of. Neyse. Şöyle üstüm ıslak. Hemen şurada giyineyim. Hem biraz kankilerimi mi eve çağırsam? Evet. Hemen şöyle telefonla arayayım. Hmm, evet, ne güzel gelebilirlermiş. Evet, birazdan gelirler. Yuhu. Ben de o zamana kadar biraz burada oturayım. Evet, bekliyorum onları. Aha, zil sesi. Hemen şöyle bir bakayım. Aa, kanka, ne haber? Ne haber kanka? Ha, gel şöyle otursana. Kanka, bugün güzel miyim? Güzelsin. Hmm, tamam, teşekkürler. Sen de çok güzelsin. Hmm, işte öyle yani. Ha, top ne güzel sektireyim şöyle. Bu arada evin havuzu gerçekten çok güzel ya. Evet. Bu evi kaç liraya aldın? Hmm, iki milyon. Ne? Bayağı pahalıymış. Ha, tamam. Ee, bir yemek yapsana, ben çok acıktım. Tamam. Hemen şöyle. Sen otur. Tamam. Şöyle. Evet, iki tane hamburger yaptım. Şunu şöyle önden çekeyim, al. Aa, teşekkürler. Rica ederim. Vallahi çok lezzetli. Ay, çok lezzetli ya. Ham, çok teşekkürler. Rica ederim. Beğendiysen ne mutlu ben. Ham, gerçekten çok lezzetliydi. Evet arkadaşlar, bugün yeni karakterimizin bir günlük ne yaptığını size göstermeye çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ve gelecek videoda görüşmek üzere. Sizin hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.